Makyajımı tazeliyorum. <laughs> Hazırım.
Evet, giriyorum. Hazır mısınız? Tamam. Yugoslavenka'dan hepiniz...
Bir dakika, bir dakika dur. <laughs>
<laughs> Ya.
Bir dakika şey oldu da.
<laughs> Amcamlar düğün fotoğrafında bir fotoğraf yapar.
Aa, evet başlıyoruz.
Tamam. Ama kesin mi?
Kesin.
Belinizde falan sorun yok değil mi?
Perfectly.
Tamam. Yugoslavenka'dan hepinize merhaba. Bugün Fatih Koparan'la birlikteyiz. Kendisi konuğum oldu ve gerçekten çok inanılmaz heyecanlı olduğum bir an. Çünkü hiç soru hazırlamadım. Kendisiyle çok gelişine sohbet edip çok gelişine sorular soracağım. Hemen hemen birçoğunuzun merak ettiği sorular olduğunu da düşündüğüm için zaten hiç kasmadım. O da çok böyle sohbet etmesi keyifli ve gelişine konuşan bir insan olduğu için ve aynı zamanda hemşerim de olduğu için.
<laughs> Rahat. Relax. <laughs>
O Arnavut gerçi, Balkan toprağından hemşeri sayıyorum birçok insanı biliyorsunuz.
Evet.
Biraz Balkan konuşacağız, biraz gezgincilik konuşacağız, biraz bu sosyal medyayı konuşacağız, birazcık böyle gittiği ülkelerden bilinmeyenleri aktardığı kısımlardan bahsedeceğiz falan. Hoş geldiniz, çok teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhabalar. İyiyiz. Hava çok güzel. Müthiş. Burası da harika bir yer. Şu anda moralim zirvede. Soruları bekliyorum. Zorlu soruları.
Evet, şimdi sizin canlı yayınlar gibi bir şey olacak birazcık.
<laughs> Evet.
Önce çok klişe bir soruyla başlayarak biraz kendinizi <laughs> bahseder misiniz diyormuşum.
Tamam. Rahatlayalım.
Evet, ben bunu
Ya ben 1981 doğumluyum. Ne kadar 38 yaşında göstermesem de 25 gibi göstersem de <laughs> evet, hepimiz böyle şaşırıyormuşuz.
tam evet diyorum, gerek kalmadı. Evet. <laughs>
Arkaya şey efekti diyorum. Wow falan. Kosovalıyız. Annem de babam da oralı. Turizm okudum. Üniversitede de turizm okudum ama bitirmedim. Marmara Üniversitesi'nde okudum. Sonra Marmaris'e gittim. Turizm alanında çalışmaya başladım. Onun öncesinde de otellerde falan çalışmıştım zaten. 18 yaşında Marmaris'te çalışmaya başladım. Şu anda 38'im. Yani 20 yıldır Marmaris'te çalışıyorum. Kuyumculuk yapıyorum ama turizm içinde yani. Hani benimki böyle biraz sarraflık değil ama sadece turistlere yönelik yani. Devamlı turistler bana geliyordu. Yani dünyanın her yerinden insanlarla tanıştım bu şekilde.
Ama sizin şey var yani, bazı insanlar bir şey için yaratılmıştır ya. Onun gibi. Yani böyle sürekli bir iletişim halinde olasınız var.
Evet. Ha evet, evet.
O imajı çizdiğiniz için de olabilir belki.
Evet. Çok dışa dönük bir insanım. Zaten çok sıkılırım yani. Kendi başıma tek başıma. Hep dışarıda olan ilk defa bu karantina döneminde hayatımda böyle 3 ay deliksiz bir şekilde evde.
Bunalımda hissettiniz mi? Siz sürekli aktifsiniz ama sosyal medyada da aktifsiniz.
Ya evet şöyle hissetmedim. Sosyal medya sayesinde bir kere çok dışa açılabiliyorsun. Yani onu bir yardırdım mı 5-6 saat geçebiliyor yani. Bir de gerçekten çok yapmak istediğim şeyler vardı. Bir, televizyon izlemek. Yani hayatımda böyle cidden birçok filmi, birçok diziyi böyle insanın devamlı bahsettiği işte Breaking Bad falan herkes söylüyor. Ben böyle hep şey kalırdım mazlum. Onları böyle hepsini izledim falan. Yani Onlarca dizi izledim, belgesel izledim, film izledim, izleyemedim filmleri. Bazı kitapları okudum. Aslında daha böyle hedefim daha çok kitap okumaktı. O kadar okuyamadım. Yazı yazdım. İşte kedi sahiplendim. Mesela o da büyük bir şey oldu benim için.
Bunu karantina döneminde mi yaptınız?
Kedi. Evet, kedi zaten bebekti yani.
Gerçekten.
Hala bebek geldiğinde. 3 aylık falan şu anda. Ama böyle bir aylıkken falan sahiplendim.
Ana.
Anne sütünden kesildiği an ben sahiplendim. Göce'ye gideceğiz. Arkadaşıma bıraktım böyle. Zar zor veda edebildim. Çünkü böyle çocuğun gibi oluyor gerçekten böyle. Şu anda zor oldu. Hiç öyle düşünmüyordum yani. Böyle bir şeye duygusal <laughs> pamuğa dönüşüyorsunuz.
Bayağı ağlayacak.
<laughs> Ağ, hüngür hüngür ağlamışım.
<laughs> Bir şey soracağım. <laughs> Bir göç eden taraflar var, anne de baba da.
Evet.
Yani aklınızda kalan böyle ya da onların anlattığı göç hikayeleri falan var mı?
Evet, ikisi de.
Yani bu tarafta mesela bizimkiler hala şöyle yaşar, böyle yapar, işte şöyle Arnavutuz, buram buram Arnavutuz ya da değiliz dediğiniz noktalardan bahseder misiniz?
Hı hı. Tabii, yani ailem Arnavut benim.
Ben onları merak ettim.
Yani iki babamın köyü şöyle. 1912 yılında geliyorlar. Balkan Savaşları'nın hemen sonrasında kaçıyorlar babamın dedesinin getirdiği aile. Onlar zaten kanılarla falan filan yani bayağı eski yöntemlerle geliyorlar. İstanbul'a geliyorlar. Sonra Halep'e yollanıyor bu kafile.
Hı hı.
Yani o dönem Türkiye'de boşalan topraklar işte savaşla vesaire boşalan topraklara Balkan göçmenlerini yerleştiriyorlar. Çünkü bunlar tarımı çok iyi bildikleri için vesaire. Halep'e giderken Adana'da boş bir köy görüyorlar ve o köye yerleşiyorlar. Oradaki valiye soruyorlar böyle bir şey. Hala o köy Arnavut köyüdür. Arnavutça konuşulur. Böyle Adana'nın işte herkes esmer falandır. Orası böyle sarışın mavi gözlü insanların falan yaşadığı bir köydür. Hatta Kıvanç Tatlıtuğ da Adanalı. O da Arnavut. Muhtemelen aynı o kafilenin
Kıvanç Tatlıtuğ'un annesi Bosnalı değil mi?
Bosnalı mı?
Annesi Bosnalı.
Bilmiyorum. Benim dayım mesela Adana'da onların şeyinde çalışmış.
Ha. Baba belki olabilir Arnavut.
Babasının mı şirketinde çalışmış. Yani oralı olduğunu biliyorum da artık.
Detaylarını. Soy ağacına inmedi.
Belki o kafilede hem Boşnaklar hem Arnavutlar vardı.
<laughs>
Yani Müslümanları almış olabilirler.
Olabilir.
Çok iyi bilmiyorum. Annem daha tabii yaşamış, orada okumuş. Zaten ben Kosova vatandaşlığı aldım.
Hı hı.
Annem üzerinden aldım. Çünkü ona ilk gidip aldık vatandaşlığını. Orada onun Kosova vatandaşı olduğunu ispatladık. Sonra ben de o hak kazandım. Anneden geçen hakkı. Babam alamıyor. Çünkü babamın dedesi gitmiş.
Hem çok eski hem de şeydir zaten.
Aslında babam uğraşsa alır da yani şeydir o konularda. Bir de gerek yok yani zaten 80 yaşında şu anda.
Benim babam da öyle diyordu bu arada. Hani aralarında tabii ki çok <laughs> yani fark vardır da şu anda çok pişman almadığı için.
Hı. Hı hı. Evet. Yani ben aldığım için bundan sonra sıkıntı yok zaten.
Sizin şey vardı videoda bir Sırbistan'a giderken.
Ne? Sır. <laughs> Evet, evet. Ya evet, şimdi şöyle bir şey var. Biz böyle İşte yarın Göce'ye gideceğim arkadaşım. Biraz zengin bir arkadaşım yani, Ferrari'si var ama böyle Ferrari de son son model yani, böyle bir Ferrari.
Biraz zengin. <laughs>
Herkes arabayla işte takip ediyorlar. Hırvatistan'da bir çocuk saatlerce takip etti sırf arabayı görmek için. Sonra <laughs> gel dedik yani, gel gezdirelim falan dedik. Çocuk böyle mutluluktan öldü falan. Sırbistan'da birazcık daha sert bir şekilde karşılandık. Çünkü şey yani çok pahalı bir araba. Ve biz içinde. Ben böyle üzerimde şu anki gibi böyle yırtık tişört. Bekir daha paspal benden yani. Arabayı kullanan adam. İşte esmer, kel, pijamalı.
Pijama.
Ben böyle neydi belirsiz falan. Direkt uyuşturucu karteli yani. Hani başka bir açıklaması olamaz. Gerçekten hani yani. Biz girerken Bekir'e şey dedim ben. Oğlum dedim, Kosova pasaportu dedim. Var dedim ben de şimdi. O da 50 lira çıkarken ödüyoruz ya biz gümrüğe. Onu ödememek için yanında taşıyorum. Onunla çıkıyorum ben Türkiye'den. Öbürüyle giriyorum. Böylece 50 lira o yurt dışı çıkış harcını ödemiyorum. Oğlum dedim, bu Kosova pasaportu ne yapsak? Bir yere sakladım ben, tamam mı? Bak burada bulamazlar falan dedim. Yani Sırbistan Kosova'yı kendi parçası olarak kabul ediyor ama Kosova bağımsızlığını kazandı 2008 yılında.
Evet,
Her neyse arabayı aramaya başladılar. Orada böyle iki küsur metrelik bir adam var, 2.10 falan. Bir de bir kadın var.
evet, o hep orada bu arada. Yıllarca orada.
Dev gibi, biliyor musun?
Elemanları.
Adam aşırı kibar. Çok tatlı bir adam. Kadın da böyle bırı bırı arıyor. İlk baktığı yer o benim sakladığım yerde ve pasaportu çıkardı. Bu ne dedi. Ya dedim, bunu dedim dedem almış. Zamanında dedem Kosova bizde dedim yurt dışı çıkış harcı diye bir para var dedim işte 50 lira 50 euro mu ne dedim artık attıysam. Onun için tutuyorum ben, Türk'üm acı. Bakın bir sürü damga var falan filan.
Bayağı böyle söylediniz ya.
Ha?
Bayağı bu içtenlikle söylediniz.
Evet. Ama yani bir Arnavutlar çok fazla mafya olarak biliniyor. Yani bilinmiyor da <laughs> gerçekten mafya dönüyor. <laughs> Ferrari'li, esmer bir adam, Türk.
Sen Arnavut konusu onu bir gömme.
Yani bir Türk, bir Arnavut var arabada, Kosovalı, Sırbistan'a giriyor.
<laughs>
500 küsür bin euroluk araba var altlarında. Böyle bayağı fabrikayla giriyorsun içeri yani. Adamların şüphelenmemesi için hiçbir şey yok yani. <laughs> Hiçbir şey yok gerçekten. Bir de Bekir'e sordular ne iş yapıyorsun dediler. Poker oyuncusuyum dedi yani. Tamam mı? Sana diyor ne iş yapıyorsun?
Evet ya, inanılmaz.
Ben dedim gezginim. Arkadaş Barcelona'ya gidiyoruz. Ben de takıldım dedim yani. Hani
Sizin hiç Balkanlara gidip yaşamak gibi bir şeyiniz oldu mu? Amacınız, hedefiniz, hayaliniz, düşünceniz.
yani olabilir. Yani her zaman böyle köşede yaşayabileceğim ülkeler var. Yunanistan'da yaşamak isterim. Cidden çok seviyorum ben. Hem Yunanları çok seviyorum hem Yunanistan'ı çok seviyorum. Gerçekten bizim gibiler. Yani ya bu arada böyle bir nefret tohumları ekiliyor devamlı saçma sapan bir şekilde. Ama yani bizim gibiler. Yunanistan'a devamlı gidip geliyor. Atina'yı çok seviyorum, adaları çok seviyorum. Arnavutluk kesinlikle yaşamak istediğim bir yer ileride.
Aa, gerçekten.
Evet, Arnavutluk bence çok yanlış biliniyor. Çok fazla Arnavutluk hakkında yanlış bilgi var. İşte çok mafya olduğu söyleniyor. Tehlikeli olduğu söyleniyor. Yani yok öyle bir şey. Yani crime index'ler falan var ya işte girip bakabilirsiniz. Arnavutluk'ta İşte milyon kişiye düşen cinayet sayısı falan bayağı düşük yani. O kadar insanların kütür kütür öldürüldüğü bir yer değil. Güvenli bir yer yani.
Arnavutluğun en sevdiğiniz şehri hangisi? Ya da nereye gitmiştiniz?
Yani şöyle, yani her yerine gittim aşağı yukarı. Bir, çok ucuz, o beni çok cezbediyor. İki, insanlar bizim gibi. Yani benim gibi ya da senin gibi diyelim.
Cana yakın.
Öyle cana yakın.
Hı hı.
Ve turizmci olduğum için turizm yeni yeni açılıyor orada ve Avrupa'nın dibinde.
Hı hı.
Yani milyonlarca turist çekecek bir ülke. Tarihi var, doğası dokunulmamış.
Araştırma falan yaparken Arnavutluğun çok büyük bir devlet kütüphanesi, arşivi olduğunu biliyorum.
Evet, evet.
Ve gerçekten Balkanlara dair o kadar fazla bilgiyi barındırıyor ki içinde.
Evet.
Bana da Beste Gürsü diye bir küratör var. Onun da babası, onlar da Arnavutlar. Onun da babası böyle Balkanlara gidip çok iyi fotoğraflar falan çekmiş. Adamın kendi arşivi falan var yani. O şeylerden bayağı esinlenilmiş. Hatta orada da galiba yer alan fotoğrafları var adam.
Enver Hoca'dan geliyordur o kütüphane sonuçta. Enver Hoca diye bir Arnavutluğun diktatör lideri var. 90'lı yıllarda ölüyor ve Arnavutluk şey değiştiriyor. Aslında Enver Hoca'nın yaptığı iyiliklerden bir tanesi diyelim. Arnavutluğu kapatıyor ve kapandığı için Arnavutluk pek ilerlemiyor yani. 90'lı yıllarda İtalya'ya milyonlarca Arnavut gidiyor falan filan. Bir gemi var mesela Dures diye. Orada geminin üzeri böyle dolu bir fotoğraf var, böyle korkunç. Dini olarak insanlar mesela aynı yere gömülüyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Katolik Arnavut da var, Ortodoks Arnavut da var. İşte şey ne derler, Bektaşi Arnavut da var. Sünni Müslüman Arnavut da var. Bunlar mesela şey diyorlar, Arnavut olduğun sürece bizim hiçbir meselemiz olamaz. Ve mesela Katolikle Sünni Müslüman Arnavut'u aynı mezarlığa gömüyorlar yani. Çok acayip. Bu mesela çok dünyaya örnek olabilecek bir şey. Çünkü
Kesinlikle. Balkanlara gidip bunların da fotoğraflarını çekeceğim ya da en ilginç bulduğum şey Balkanlarda buydu dediğiniz bir şey var mı?
ya şöyle, biz Srebrenica'ya Haluk Levent'le gittik. Beraber gittik. O götürdü beni. Hatta böyle tweet atarken Fatih gel seni Srebrenica'ya götüreyim falan dedi. Sonra tamam dedim ben de yani. Beraber gittik böyle ikimiz 3 gün falan takıldık. Tabii onlar çok yoğun ve bir grup olduğu için Srebrenica'da ben çok fotoğraf çekemedim. Orada biraz içimde kaldı. Bir, Bosna'yı daha çok gezmek istiyorum. İki, Arnavutluk'ta çok ilginç şeyler var. Hep kışın gittim ben Arnavutluğa. Yazın gitmek istiyorum. Doğası çok iyi, doğa fotoğrafları için. Bir de Arnavutluk'ta şeyler var. Bektaşilerin türbelerini, onların dedelerini vesaire çekmek istiyorum. Kosova'da Goralar var. Goralılar mı, Gora mı? Şimdi o şeyle sandviçle karıştırdım. Onların mesela düğünleri muhteşem. Hala böyle Şey, belki binlerce yıllık kostümleri giyiyorlar o düğünlerde ve çok az sayıları Goralıların. <laughs> Goralı mıydı ya? Onların düğünlerini fotoğraflamak ve olmak istiyorum. Bir de gerçekten bu böyle hani Kusturica filmleri vardır ya, işte Çingeneler zaman.
Kusturica'ya ilk defa Kusturica diyen biri. Allah'ım çok mutlu.
<laughs> Çingeneler zamanı falan.
Evet.
Orada mesela
Rol almak <laughs> istiyorum diyor.
Hıdrellez'i kutlamak istiyorum oradaki Çingenelerle, Romanlarla. Gerçekten muhteşem.
Suzan Kardeş bayağı UNESCO'ya götürüyor şu an Hıdrellez'i. Biliyor musun?
Ha, çok iyi.
2010'da falan çalışmalara başlamışlardı. Bu yılda biraz ritüellerden bahsedip kendisi buradan çok öpüyorum sizi. Avrupa Birliği bayağı böyle güzel bir mektup göndermişti kendisine o ritüellerle ilgili.
Çok iyi. Harika.
Neretva diye bir dergimiz de var bizim bu arada. Evet, Suzan Hanım'la 3.
Aa, ben çok aa
sayıda röportaj yaptık. Bayağı böyle detaylıca anlattı. O da böyle çok bağlı geleneklerine, göreneklerine de şey olarak. İnanılmaz sohbeti keyifli bir kadın.
ben evet onun şarkılarını da çok seviyorum ya.
Çok güzel söylüyor.
Bir kızıl goncaya benzer dudağın, değil mi? Bir kızıl, onları falan çok severim.
Güzel söylüyor.
Suzan kardeş.
Şey var bir de, restoranı da var. Orada Bekriye köftesi falan da yapıyor böyle.
Aa, ay ben gideceğim oraya o zaman.
Geçen gün öyle bir şey yapmış. Evet, şu anda bizim kameramızın şarjı bittiği için size vedayı <laughs> buradan yapacağız. Ben çok teşekkür ederim tekrardan gelmiş olduğunuz için.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok güzel bir röportaj oldu. Çok güzel bir havaydı zaten. Hava da güzeldi. Her şey mükemmeldi bugün.
Siz havaya taktınız bugün, niye?
Süper.
<laughs>
<laughs> Evet. Havayı çok sevdim, evet. Böyle bayağı muhteşem bir gün gerçekten.
Harika bir gün. Evet, müthiş bir gün. Umarım yarın da aynı verimi almış olursunuz.
Evet.
Göçe'ye giderken size de iyi yolculuklar dilemiş olayım.
Evet, sağ olun.
Fatih Koparan Bey Efendi'ye sormak istediğiniz her türlü soruyu aşağı yorum olarak da bırakabilirsiniz. Kendisine Instagram ve Twitter'dan da ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde geri bildirimleriniz, dönüşleriniz varsa yine aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Ve kendinize çok iyi bakarak bu korona günlerini sağlıklı bir şekilde atlatmamıza vesile olabilirsiniz.
Yüzeceğiz.
Hoşça kalın.
Bay bay.